Çankırı Tuz Mağarası'na gidiyoruz. Manifestlerle dolu memleketim. Havaalanın yok, uçağın var. Denizin yok, gemin var. Bir bakmışsınız bir gün havaalanı, bir gün denizi olmuş. Hem neden olmasın ki? dokuz milyon yıl önce buralar okyanuslarla kaplı değil miydi? Burası Bakkal Gölü. Şu gördüğünüz alanın altı tuz madeni. Dikkatli bakarsanız zaten tuzun kendisini görebilirsiniz. Çok heyecanlanmıştım mağaraya doğru giderken. Kanalıma hoş geldin. Çankırı Tuz Mağarası'nı geziyoruz. Çocuklarım da en az benim kadar heyecanlanmışlar. Bu videoda bunu anlıyorum. Yerin yüz elli metre altına ineceğiz şimdi. Şu an yukarıya doğru inanılmaz bir serinlik geliyor. on üç ve on beş dereceymiş aşağısı. Tuz şehri beş bin yıl önce Hitit uygarlığı tarafından keşfedilmiştir. Daha sonra diğer Anadolu medeniyetlerine de ev sahipliği yapmıştır. Hititler, Frigler, Lidyalılar, İyonlar, Urartular, Persler, İskender İmparatorluğu, Roma İmparatorluğu ve Bizanslılar da tuz madenini işletmişlerdir.
Evet, yeniliyor. <laughs> Evet, Gülce gel, aşağıda daha güzel var.
Aşağı doğru iniyoruz.
Ay anne çok anne.
Ay yoruldum.
Uy çok Anne.
Ama buz gibi içerisi. Çok soğuk.
Anne tuz görürsen söyle yiyeceğim.
Efendim.
Hadi tuz söyle.
<laughs>
Hadi tuz. Hadi tuz.
Kızım bunlar hep tuz zaten.
O zaman yiyeyim.
Hayır hayır.
Ama şu an değil Gülce.
Hadi tuz.
Aşağıda.
Tuz. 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 Tuz.
Biz sadece şu alanı geziyoruz. Gördüğünüz gibi devasa bir alana sahip.
Pardon. Ee, burası içeceğim.
Şimdi burada böyle tavandan damlayan su var.
Tavandan damlayan.
Tuzlu su.
Ya gözümün içine giriyor. Ya bir dakika gözlüğümü
Burada
Al anne, şurada ıslandı.
takacağım.
egzamaya, kaşıntıya iyi geliyormuş buradaki su.
Islandı. Ama kuru tarafıyla.
Gülcem'in çorabı ıslandı. Çocuğuyla gezen anneler beni çok iyi anlarlar. Babası onu teselli etmeye çalışıyor arkada. Gurur kızım ne olacak diyor. Kaya tuzlarından burada heykeller yapılmış. Şöyle gördüğünüz gibi.
Aslan mı? Anne çok zor bir parkur diyor.
Sen nesin böyle?
Evet. Burada da bakalım.
Ne? Bu da mı tuz?
Bu da tuz, evet, tuzdan yapılmış heykeller.
Ya anne üzerine bindirdim.
Aha. Üzerlerine binilmez.
Yalayayım.
Bakın.
Buzdan mı?
Burada.
Buzdan mı yapılmış?
Allah'ım şu kaya parçasını alıp evime götürmek istiyorum. Kocaman bir. Tuz mağaramızda ülkemize dört yüz yıl, dünyaya kırk yıl yetecek kadar tuz rezervi varmış.
Hepsi tuz.
Ayrıca tuz mağarasının astım, bronşit, koah gibi birçok solunum yolu hastalıklarına iyi geldiği de bilimsel olarak kanıtlanmıştır.
Tuzdan yapılmış.
İçeride zaten çok temiz ve serin bir hava var. Şimdi bu heykeller de kazı alanında bulunmuş hayvan fosillerinin heykeltıraşlar tarafından yapılmış halleri.
Nasıl bulmuşlar? Göz. Bu dağa benziyor. Dağ olabilir. Aa, bu deniz anası.
Yok kızım, <laughs> kertenkele Deniz atı olabilir.
Deniz atı, deniz atı.
Evet.
Bu ayıcık. Ayı kafası. Ee, burada da ahtapot var.
Evet.
Diğer taraf.
Şurada da var.
Burada acaba bu ne? Bu, ben bu taş herhalde kocaman.
Evet. O da bir kaya tuzu, kaya.
bin sekiz yüz doksan yılında kalma.
Düşünen adam. Burada da var.
Bu maymun gibi bir şey.
Düşünen değişik bir şey ama.
Maymun ama düşünüyor bir şey.
Maymun değil ya. Uzaylı gibi.
Maymun böyle ama goril.
<laughs>
Yani. Bu da bir insan ama bir şey düşünüyor oturmuş.
İki kişi birbirine sarılıyor kızım orada bak.
He.
Evet.
Kim bu? Bu böyle bir çerçeve gibi bir şey anne. Çerçeve. Bu ne? Anne bak bu var. Burada ayı var.
Ya bu Mağarada iki yüz yıl önce tuz yatağına düşerek ölen eşek bozulmadan günümüze kadar gelmiştir.
Çürümemiş yani. Ondan sonra nasıl olabilir diyor, araştırıyorlar. Sonra tuz mağarasını keşfediyorlar sonra. Anladın mı? Eşeğin esas mevzusu bu.
Yukarıdan bir tuz parçası düştü.
Şey diyorum ya, buzlar dondu.
Kaya tuzlarından yapılmış olan heykelleri görüyoruz şimdi. Tuzun kalbindeyim. Böyle aşağıda kafeterya tarzında yerler var. Böyle o kadar ilgimi çekti ki masa tuzdan yapılmış, oturaklar tuzdan yapılmış. Bu da vagon. Ee, eski bir vagon. Eskiden vagonlarla beraber tuzlar dışarı taşınırmış.
Bunlar neyden kalma anne?
Ee, eşekler ve atlarla beraber. Hem vagonlar hem de eşekler ve atlarla, at arabalarıyla tuzlar bu şekilde çıkarılmış. Burada da eski bir at arabası var. Zaten mağaranın bu kısmından ileriye geçmek yasak. O tarafa geçemiyoruz. Turizm için açılan bölümü bu kısmı. Ee, sağlık turizmi de yapılıyormuş. Doktorlarla beraber işte, e, K O A hastaları, e, orada belirli tedavi süreçleri geçiriyorlarmış.
Dedem nerede?
Her yer tuz. Doğal bir mucizeye şahitlik ediyoruz. Oturma ve dinlenme alanları yapılmış. Tuz mağarasına veda ediyoruz. Buraya kadar gelmişken Emir Karatekin'in türbesine uğramadan olmazdı. Ona da bir Fatiha okuduk. Ve günü batırdık. Köye dönüyoruz.